Ciddi bir monopol, yani tekelleşmeye gidiyor. Para, elindeki para daha çok büyüyor. Tek bu yerelde adam geliyor, abi diyor bana beş oda ver. Buranın çocuğu alamıyor. Aşırı turizm dünya turizmi için aynı zamanda büyük bir dert olarak kendini gösterirken bazı şansları da içerisinde barındırıyor. O şanslar da değişim ve bizi zorladığı için yeni bir şanstan konuşabiliriz. Bu yapı ile dünyada turizm bazı noktalarda, bazı kentlerde artık devam edemez. Bunu bütün çıplaklığıyla görüyoruz. Bunları masaya yatırdım, örnekledim ki görünüyor bunlar artık sokakta da yaşanıyor. O anlamda bazı tedbirlerin şimdiden alınması gerekiyor. Türkiye çok güçlü bir ülke. Çok önemli değerleri olan, her anlamda turizme e, büyük katkı sunan, e, doğal e, zenginlikleri olan bir ülke. Biz küçülerek büyümeyi öğrenmemiz lazım. Biz e, gelişmeyi, büyümeyi hep büyük yapılarda arıyoruz. Mesela yine çok klişe e, olacak ama mesela bir İsviçre, Avusturya'ya baktığınız zaman yirmi odalı otelin net kazancı Türkiye'de Kuşadası'nda iki yüz elli odadan daha fazla. Neticede yirmi odayla bunu kazanıyor. Biraz da bunu zorlamamız lazım. Beden olarak küçülmemiz lazım. Ama net karlılık olarak büyümemiz lazım, gelişmemiz lazım. Doğru bir yolu seçtik. Zor bir yol, çok çalışma gerektiren bir yol. Türkiye yaptığı yatırımların karşılığını alan bir ülke haline dönüştü son üç yılda. Son işte korona sonrası. Büyük bir mucize yarattık esasında. Bunların hepsini korona sonrası başarabilmek de e, çok önemliydi. Güvenli turizm, otellerimizin verdiği o yüksek hizmet, çalışanlarımızın turistlere davranışı, tabii bunların hepsinin üstünde ülkemizin tarihi zenginliği bizi bir güç haline dönüştürdü dünyada. Türkiye'de bu gücü ama iyi kullandı. Bu çok önemliydi. Doğru zamanda doğru kararları almış olabilmek.